Herkese selam. Bugün gerçekten çok önemli ve bir o kadar da endişe verici bir konuyla karşınızdayım. Yüreğinizi yakacak sıcak bir konu. Konumuz Araplaşmak. Değerli dostlar, bir süredir bu konu üzerinde çalışıyorum. Önceki 10 yıllarda da bu yönde okumalarım olmuştu. Türkiye tarihi önemi büyük bir süreçten geçiyor. Bugün Türkiye Araplaşmanın neredeyse kıyısında duruyor. Önce teknik bir bilgi vereyim. Din en önemli asimilasyon kaynağıdır. Tarihte bunun çok örneği var. Göktürk Devleti'nde Bilge Kağan döneminde Türkler arasında Budizme yönelme başlamıştı. Kağan da bu hevese kapılanlar arasındaydı. Tapınaklar kurarak Türkleri Budist yapmak arzusunu taşıyordu. Kağan'ın danışmanı Vezir Tonyukuk, Çin'de doğmuş, orada büyümüş ve Budizmi iyi biliyordu. Bu düşünceye şiddetle karşı çıktı. Budizmin insandaki hükmetme ve iktidar duygusunu zaafa uğrattığını, kuvvet ve savaşçılık yolunun bu olmadığını, eğer Türk milletinin yaşaması isteniyorsa bu din ve tapınakların ülkeye sokulmaması gerektiğini söyledi. Bilge Kağan çok değer verdiği Veziri Tonyukuk'un önerilerini ve uyarılarını dikkate alarak aklından geçen işleri yapmadı ve hızla Budizm düşüncesinden uzaklaştı. Tonyukuk'a göre Türkler Budizme yönelseydi Çinlileşecekti ve yok olup gideceklerdi. Bakın, Bulgar Türkleri 8. 9. yüzyıllarda Hristiyan oldu ve Slavlaştılar. Türklüklerini unuttular. Yaklaşık aynı yüzyıllarda Hazar Kağanlığı Museviliğe meyletmişti. Hazar Türklerinin ardılları bugün Avrupa ve Amerika'ya dağılmış durumdalar ve kendilerini Yahudi olarak tanımlıyorlar. Yani asimil oldular, tıpkı Bulgar Türkleri gibi. Avrupa'daki Hun Türklerinin ve Avarların ardılları Hristiyanlaştılar ve ardından Türklüklerini unuttular ve asimil olup eriyip gittiler. Daha niceleri var böyle. Türklerin doğudan batıya doğru büyük göçü iki ayrı yol izledi. Karadeniz'in kuzeyi ve Karadeniz'in güneyi olmak üzere iki yol. Kıpçak Türkleri ağırlıklı olarak Karadeniz'in kuzeyinden batıya yöneldiler. Burası Hristiyan coğrafyasıydı. Kurdukları devletler yıkılınca çoğu Hristiyan oldu, asimil oldular. Kimileri Rus, kimileri Ukraynalı, kimileri Polonyalı, kimileri Macar oldu. Türklüklerini unuttular. Güneyden ise Oğuzlar batıya yöneldi. Bu bölge Müslüman coğrafyasıydı. Oğuzlar Müslüman oldular. Kuzeydekilerden farklı olarak devletlerini güçlü tuttular. Müslüman oldular ama Araplaşmadılar. Ancak birkaç kez asimilasyonun kıyısına geldiler ama Türklüğe tutunmasını bildiler.
Orta Asya'da Türkistan coğrafyasında yetişen büyük bilim adamları Farslaşmayı da Araplaşmayı da önlediler. Ahmet Rükneki, Kaşgarlı Mahmut, Yusuf Has Hacip, İbn Sina, Ahmet Yesevi ve daha niceleri toplumun Türklüğü unutmasını engellediler. Selçuklular İran coğrafyasından Anadolu'ya yöneldiklerinde ise Fars etkisinin yanı sıra Arap etkisi de güçlendi. Selçuklular Fars kültürünün etkisiyle onların yazısını, onların dilini kullandılar. Türkler Anadolu'da da Araplaşmanın kıyısına kadar geldi. Toplumun imdadına bu kez de Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Tapduk Emre, Sarı Saltuk, Hoca Nasirettin gibi dönemin aydınları yetişti. Araplaşmayı önlediler. Araplaşmanın önündeki engellerden birisi de Alevilik ve Bektaşiliktir. Arı duru Türkçeleriyle Türklere Türklüklerini unutturmadılar. Hacı Bektaş Veli'nin şu sözlerini duymuşsunuzdur. Eline, beline, diline sahip ol. Bu ne demek biliyor musunuz? Çok kişi bu sözleri eline sahip ol yani hırsızlık yapma, diline sahip ol yani kötü söz söyleme, beline sahip ol yani başkasına kötü gözle bakma, uçkuruna sahip ol olarak biliyor. Bu doğru değil. Bilge bir adam olmayan durumlar için öğüt verir mi? Vermez. 13. ve 14. yüzyılda Anadolu'da hırsızlık, tecavüz, zina ve ahlaksızlık mı hakim ki bir bilge adam böyle bir uyarıda bulunsun? Durum şu: Selçuklu Sarayı'nın Farslaşması ve Arap kültürünün sokaklara hakim olması üzerine Türklük elden gidiyor kaygısı yükseliyor. İşte bu dönemde Hacı Bektaş Veli bu durumu görüyor ve uyarıyor. Eline, beline, diline sahip ol diyor. Eline yani yurduna, beline yani soyuna, diline yani Türkçene sahip ol diyor. Sevgili dostlar, Müslüman olmak demek, Arap olmak demek değildir. Bir Türk, bütün Türklük vasıflarıyla Müslüman olabilir. Hatta başka dine de inanabilir. Ateist de olabilir. Etnik kimlik ve kültür başka bir şeydir. Ama o dini size taşıyanların kültürü senin etnik kültürünü yenmeye başlıyorsa buna dikkat edeceksin. Bunun adı asimilasyondur. İşte bakın, Karadeniz'in kuzeyinden gidenlerin çoğu Türklüğünü unuttu. Kırım'da, Gagavuz dolayında ve buna benzer küçük bölgelerde az sayıda Türk kaldı. Çoğunluğu inandıkları dinlerin kültürlerine boyun eğdiler ve asimile oldular. Güçlü Selçuklu Devleti ve beyliklerin varlığı Türkleri birkaç yüzyıl asimilasyondan korudu. Ama devletin zayıfladığı dönemlerde din baskın çıktı ve Türkler Araplaşmanın kıyısına geldiler. Örneğin Osmanlı'nın son dönemi Araplaşmaya bir adımın kaldığı dönemdir.
Açık söylemek gerekirse Osmanlı Hanedanı Türkleri Araplaştırmak için çok uğraştı. Araplara Necip millet dedi, Türklere idraksiz. Necip millet, yani soylu ve temiz millet. Türkler için etrakı bir idrak dediler. Etrak Arapça Türkler demek. Bir idrak da idrakten yani anlayıştan yoksun demek. Hal böyle olunca halk da idraksiz olacağım ama soylu olayım diye Araplığa özendi, özendirildi. Onlar gibi giyinmeye, onların dilini kullanmaya çaba gösteren yığınlar ortaya çıktı. Cemaat ve tarikatlar Araplaşmayı körüklediler. Özellikle Suudi sermayesi Türkleri Araplaştırmak için neredeyse 1000 yıldır uğraşıyor. Selçukluların Abbas halifeliği üzerinde baskı kurmaya başlamasından itibaren neredeyse 1000 yıldır Araplar Türkler tarafından yönetiliyor. İlginçtir. Yönettikleri topluma Türkçeyi ve Türk kültürünü öğretmek yerine onların kültürünü almak için çaba gösterildi. Araplar, Arap İslam Devleti'nin fütuhat döneminde Müslüman olmayanlardan ağır vergi alıyordu. Arap olmayan toplumlar, örneğin Farslar, Türkler, Müslüman olunca vergi kaynakları kesilmesin diye mevali diye bir kavram uydurdular. Mevali, Arap olmayan Müslümanlara verilen bir addır. Bunlardan vergi almaya devam ettiler. Ve öteki milletlerin Müslümanlıklarını, Müslüman olmalarını kabul etmediler. Küçük gördüler. O kadar ilginçtir ki Osmanlı'da Emevi veya Abbasi halifeleri gibi vergi düzeninde Arapları kayıran uygulamalara girişti. Seyit olan ailelerden vergi almıyorlardı örneğin. Seyit peygamberin soyundan gelenlere deniyor. Bir anda Anadolu'da pıtrak gibi seyit aile türedi. Defterdarı, mal müdürünü kandıranlar kendilerini seyit diye yazdırdılar. Osmanlı kayıtlarına göre Anadolu'da 10.000 üzerinde seyit aile vardı. İnsanları Necip millet dedikleri ve vergi almadıkları Araplar gibi olmaya özendirdiler. Osmanlı Hanedanı'nın Türklere bakışını anlatayım sizlere. Yani neden böyle oluyor? Burada görmek mümkün. Vahdettin Hazretleri İstanbul'dan kaçtıktan sonra yabancı bir gazeteye, Mısır El Ahram gazetesine 16 Nisan 1923'te verdiği demeçte bakın şöyle demiş. Türkler dini, soyu, sopu, yurdu belirsiz karmaşık bir cahiller sürüsüdür. Vahdettin Osmanlı Devleti'ni de bir Türk devleti olarak tanımlamıyor. Bir soru üzerine diyor ki, devletimiz Atam Yavuz Sultan Selim'e kadar Türk devletiydi. Daha sonra ise Ümmeti Muhammedi devleti oldu diyor. Yani halifeliğin gelmesinden sonra devletin Türk devleti olmaktan çıktığını, İslam devleti olduğunu belirtiyor. Aynen şöyle diyor Vahdettin.
Ceddim Osman Gazi'den Selim Evvel'e kadar Devleti Osmaniye namıyla Türk saltanatı var idi. Selim Evvel'den sonra ise bu saltanat hilafetin inzimamıyla, yani kurulmasıyla Saltanatı Muhammediye haline geçmiştir. Yıllardır yıkılmaya yüz tutmuş ve kuruluşundaki Türklük bilincini çoktan yitirmiş Osmanlı'nın son padişahı Vahdettin sadece milli mücadeleye değil, gördüğünüz gibi Türklere ve Türklüğe de düşmandı. Vahdettin'in belirttiği gibi hilafetin getirilmesinden sonra başlıyor bütün bu Arap güzellemesi, Türklerin küçük görülmesi ve aşağılanması. Bakın şu söyleyeceklerimi dikkatle dinleyin. Osmanlı İmparatorluğu'nda hiçbir zaman Türk tarihi okutulmadığını, medreselerde tarih dersi olarak sadece Arap İslam tarihi okutulduğunu, çocukların Türk tarihi denince Uhud, Hendek, Bedir savaşlarını bildiğini, Türklerin soyu ve tarihinin hiç anlatılmadığını, Atatürk'ün, Jön Türklerin ve o dönemin aydınlarının Türk tarihini Fransız, Alman ve Rus kaynaklarından okuyarak öğrendiğini biliyor musunuz? Türk düşmanlığı ve Arap güzellemesi hemen her alanda yapılıyordu. Vergi düzenlemesinden tut, şiire, edebiyata kadar her alanda. Şimdi bir iki örnek vereyim size. Kanuni Sultan Süleyman'ın has şairlerinden Taşlıcalı Yahya, Türk ebter yani soysuz Türk diye Türkleri aşağılar ve şunları söyler. O yüzü kara, alçak adam namaz kılmazdı. Başı kesilmeden yere değmez. Bir başkası, saray sekreteri Kadimi mahlaslı bir şair de şöyle diyor. Türk'ü zannetme ki ola Adem, Türk ile oturma durma bir dem. Sonra da şöyle devam ediyor. Seri etrakı kesip hiç vimegam, uktulü Türkiye velev kane ebak. Kullandıkları dil de bu. Bakın anlamıyoruz söylediklerini, hatta söyleyemiyoruz bile. Ama ben size çevireyim bu saray şairinin söylediklerini. Türk'ü sakın insan sanma. Bir an bile asla gelme bir araya. Türklerin başını üzülmeden kes. Babam bile olsa Türk'ü katlet. Meşhur şair Nefi de günümüz Türkçesiyle şöyle diyor. O anlayışla bak eşek Türk'e, çağının seçkin hocası görünür. Uzaklaştır o aşağılık Türk'ü ki torbasında ayvası görünür. Allah Türk'e akıl çeşmesini haram etmiştir. İsterse sözlerini sihirle bezesin. Padişahın hocası sayılan tarihçi Saadettin Efendi de Türk'ten söz ederken etrakı bir idrak, yani akılsız, anlayışsız, aptal Türk diyor.
Örnekleri çoğaltmak mümkün. Falih Rıfkı Atay, Suriye, Filistin ve Hicaz'da Türk müsünüz sorusunun cevabının çoğu kez estağfurullah olduğunu söylüyor. Halep'ten bu tarafa geçemeyen şey yalnızca Türk kağıdı değil. Ne Türkçe ne de Türk geçiyor. Floransa ne kadar bizden değilse Kudüs'te o kadar bizden değildi. Sokaklarda turistler gibi dolaşıyoruz. Burada bürokrasi bile tam Arap ya da yarı Arap'tır. Türkleşmiş hiçbir Arap göremediğimiz gibi Araplaşmamış Türkiye'de rastlamıyoruz. Falih Rıfkı Atay bunları Zeytin Dalı kitabında anlatıyor. İsteyen gidip alıp okuyabilir. Bazı araştırmacılar bakın şöyle söylüyor. Osmanlı'nın Türk olmadığına ilişkin birçok delil vardır. Türk olgusu Osmanlı'dan çok uzaktır. Ve Selçuklular'da olduğu gibi Osmanlı'da da devlet yıkılmaya yüz tutunca asimilasyon arttı. Şimdi yine Araplaşma gelip kapıya dayandı. Daha önce Ahmet Yesevi, Kaşgarlı Mahmut, sonraki dönemde Hacı Bektaş Veli ve Yunus Emre nasıl ortaya çıkmışsa bu kez de Mustafa Kemal çıkıyor ve oyunu bozuyor. Türklük benim en derin güven kaynağım, en engin övünç dayanağımdır diyen Atatürk, 10. yıl nutkunda söylediği şu sözleri bilmeyeniniz yoktur. Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Devam ediyor ve sonunda ne mutlu Türk'üm diyene diyor. Mustafa Kemal bunu neden söylüyor? Çünkü Araplaşma ve asimilasyon tehlikesini görüyor. Halkı uyarıyor. Titreyip kendine gelmesini sağlamaya çalışıyor. Evet sevgili dostlar. Bunları söyleyen Mustafa Kemal ne yaptı? Şimdi size Mustafa Kemal'in ne yaptığını değişik bir kaynağa başvurarak anlatmak istiyorum. 1932 yılında ABD'nin Ankara'da büyükelçisi olan Charles Sherrill bu görev sırasında Atatürk'le sık sık görüşüyor. Kendisi de general olan Sherrill, Atatürk ile konuşmalarını kitap olarak çıkarmıştır. Atatürk'ün Kur'an'ı Türkçe'ye çevirmesinin dini bir mesele olmaktan çok bir dil meselesi olduğu kanaatine vardığını anlatıyor. Bu görüşmelerde edindiği izlenim bu. Charles Sherrill'ın kitabında uzunca yer tutan bu bölümü size özetleyerek anlatayım. Charles Sherrill, Atatürk'e hilafeti neden kaldırdınız diye soruyor. Atatürk, hilafeti kaldırmadan laik bir düzene geçilemeyeceğini söylüyor. Mustafa Kemal, laiklikle Türkleri asimilasyon batağından kurtardığını belirtiyor. Sherrill'a göre Atatürk, elini aşağıdaki birinin elinden tutup yukarı çeker gibi yaptığını anlatıyor ve diyor ki, Türk milleti asimilasyon batağındaydı, Araplaşmak üzereydi, son anda elinden tutup çekti. Sherrill Atatürk'e bir başka soru soruyor. Bugüne kadar yaptıklarınızın hangisi daha önemli?
Milletin için yaptığın en önemli şey nedir? Şenol bir general olduğu için Atatürk'ün en çok başarı olarak kazanılmış bir savaş adı söylemesini bekliyor. Ama Atatürk, Türk milleti için yaptığım en önemli iş Türk Dil Kurumu ile Türk Tarih Kurumu'nu kurmaktır diyor. Bakın ne kadar önemli bir ayrıntı. Atatürk, Türk milletini asimilasyon batağından kurtarmayı Çanakkale'den, Dumlupınar'dan önemli görüyor. Alfabenin değiştirilmesi, yani Arap harflerinin terk edilmesi, okuma yazma oranının %3-5'lerden o dönemde hızla %70'lere yükseltilmesi, Türklük ve Türk dilinin yüceltilmesi ve Araplaşmanın önlenmesiyle ilgilidir. Çok net olarak söyleyebiliriz ki Atatürk Türkleri sadece işgalden kurtarmadı. Sadece emperyalizmin kapanından kurtarmadı. Aynı zamanda Araplaşmaktan ve asimilasyondan da kurtardı. Değerli dostlar, bugün neler olduğuna, bu videoyu neden yaptığımıza da geleceğim. Ama bundan önce şunu söylemek istiyorum. Araplaşmak sadece Türklerin sorunu değil. Bakın şimdi kimler Araplaşmış görelim. Kazakistan'ın kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev görevde bulunduğu dönem içinde bütün dünyayı sarsan bir açıklama yapmıştı. Son dönemde sosyal medyada da sıkça paylaşılan Nazarbayev'in açıklamasını aktarıyorum sizlere. Araplaştırılarak kaybolan uygarlıklar diyor Nazarbayev ve sayıyor. Köklü bir kültür olan Farslar Arap değildi, Araplaştı. Pakistanlılar, Afganlar Arap değildi, Araplaştı. Iraklılar Arap değil, Sümerlerin, Akatların, Babillerin, Asurların torunlarıdır, Araplaştı. Suriyeliler Arap değil, Süryanidir, Araplaştı. Mısırlılar Arap değil, Antik Mısır medeniyetinin mirasçılarıdır ve önemli bir kısmı Kıptidir, Araplaştılar. Kürtler Arap değildir, Araplaştı. Savaşçı Çeçenler Arap değildi, Araplaştılar. Tunus Arap değil, Kartacalı Hanibal'ın torunlarıdır, Araplaştılar. Cezayirliler, Libyalılar, Faslılar Arap değildir, Tuareg ya da Berberidir, Araplaştılar. Lübnanlılar Arap değil, tarihin gördüğü en iyi denizciler olan Fenikelilerin torunlarıdır, Araplaştılar. Boşnaklar Arap değildir, İslam'ı kabul etmiş Sırplardır, Araplaştılar. Osmanlılar Arap değildir, Araplaştılar. Türkler Arap değildir, Atatürk özüne döndürdü ancak son dönemde hızla Araplaşıyorlar. Şöyle bir düşünün. Egemensiniz. Bir bölgeyi ele geçirmişsiniz. Yönetim sizde, silah sizde, kuralları da siz koyuyorsunuz. Ama kendi halkınızı yönettiğiniz insanlar gibi olmaya zorluyorsunuz. Arap Yarımadası'ndaki halklar Yönetimin dilini öğrenmek yerine siz onların dilini, kültürünü alıyorsunuz ve bu da yetmiyor, onların dilini de kültürünü de kutsuyorsunuz. O zaman ne oluyor? Aşağılanan kendi milletiniz, övülen millet olmak için Araplaşmaya yöneliyor. Peki Batılılar ne yaptı? Bakın, Orta ve Güney Amerika, Brezilya hariç bütünüyle İspanyolca konuşuyor. Brezilyalılar da Portekizce. Afrika İngilizce ve Fransızca. Avustralya, Kanada İngilizce ve bir yığın ada devleti İngilizce, Fransızca. Başkaları yönettikleri ülkelere dillerini ve kültürlerini götürürken Osmanlı'da, Selçuklu'da tam tersine yönettikleri bölgelerde yaşayan Arapların ve Farsların dilini ve kültürünü alıyor. Peki neden? Bunun tek nedeni dindir. Arapçanın İslam dininin dili olduğu zannıyla hareket ediliyor. Arap kültürü İslam kültürü zannıyla hareket ediliyor. Biraz önce saydığım Suriyeli, Iraklı, Mısırlı, Libyalı, Cezayirli, Faslı, İranlı ve çok sayıda ülkenin yurttaşı da öyle zannettiği için Araplaştı. Araplaşma sırası Türklere geldi. Bu coğrafyada 1000 yıldır Araplaşmaya direnen Türkler bir kez daha Araplaşmanın kıyısına geldiler. Bu kez sadece din değil, Türklere baskı yapan emperyalist güçler de Türklerin Araplaşmasını istiyor. İstiyorlar ki Türkler Araplaşsın, akıl yolundan çıksınlar, tarikatlar ve cemaatlerin etkisi altına girsinler ve biz de onları istediğimiz gibi yönetelim. Evet dostlar, Atatürk'ün Türkleri nasıl özüne döndürdüğünü biraz önce anlattım. Gelelim bugüne. Fransızların ünlü gazetesi Le Monde'da Türkiye nereye gidiyor başlıklı 100 sayfalık bir ek yayınlandı birkaç yıl önce. Bu yayında Türkiye analizi yapılıyor. Şöyle deniyor yazıda. Türkiye son ve büyük bir hesaplaşmaya doğru gidiyor. Bu ülke korkulduğu gibi ırka ya da dine dayalı bir bölünme yaşamadı. Bugün olup bitenler Türkiye'nin bu korkulan hesaplaşmaya doğru gittiğini gösteriyor. Vahabi, Selefi yaklaşımını hakim kılacak adımlar atılıyor sürekli. Bu zihniyetteki Araplar, Pakistanlılar Türkiye'ye dolduruluyor. Bu adamlar açık açık gün gelecek hepiniz Arapça konuşacaksınız diyorlar. Bu gibi lafların edildiği çok sayıda video var sosyal medyada. Bazılarına belki siz de denk gelmişsinizdir. İzlenen göç politikası, mülteci politikası Türkiye'yi Araplaşmaya doğru götürüyor.
İmam ve hatip ihtiyacına bakılmadan bütün okulların imam hatipleştirilmesi, merdiven altı Kur'an kurslarının çoğalması, tarikat ve cemaatlerin mürit devşirmelerinin adeta özendirilmesi, Araplaştırma politikasını besliyor. Bu uygulamaların önü alınmazsa, sığınmacılar da geldikleri ülkelere hızla gönderilmezlerse, korkarım ki başka büyük tehlikeler de Türkiye'nin kapısını çalacak. Ne diyordu Fransız gazeteci? Türkiye son ve büyük bir hesaplaşmaya doğru gidiyor. Başta belirttiğim gibi Müslüman olmak için Arap olmak gerekmez. Değerli dostlar, tarihteki örnekleriyle birlikte Araplaşma tehlikesine dikkat çekmeye çalıştım. Başımızda Tonyukuk gibi bilge bir vezir olmadığı için Kaşgarlı Mahmut, Ahmet Yesevi, Yunus Emre ve Hacı Bektaşi Veli gibi aydınlarımız olmadığı için, Atatürk gibi bir liderimiz olmadığı için işimiz bu kez biraz daha zor. Sizlere esenlik içinde geçecek bir gelecek diliyorum. Sağlıcakla kalın.